Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün 12 Ekim 2020 günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Mesailer başlıyor. Bütün arkadaşlarıma iş hayatında başarılar dilerim. Bol bereketli, bol kazançlı, şansımızın da bol olduğu çok güzel bir hafta olsun. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada sırasıyla Bursa 1. ve Bursa 2. altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Elazığ'da koşulacak 8 koşuluk programla devam edecek. Burada da bir altılı ganyan analizimiz olacak. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, özellikle kanalımıza abone değilsiniz, videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda videolarıma beğeni atmanız, yorum yazmanız kanalımızın büyümesinde etkili olacaktır. Yine at yarışı oynayan arkadaşlarınız mutlak suretle vardır. Yine videolarımı izletirseniz, kanalımızı önerirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde tırmanışa geçecektir. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan destek bekliyorum diyerek ben 12 Ekim 2020 Elazığ akşam yarışları analizlerime geçiyorum. Elazığ'da 8 koşuluk bir program mevcut sevgili yarışseverler. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın 3. koşusuyla start alacak. 4 yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında öncelikli ismim 4 numaralı Şeşen Bey'i. Özellikle bu mesafelerde başarılı yarışları, son güzel yarışıyla çok dikkatimi çekti. Diyarbakır pistinde şartlı 2 yarış kazanırken çok beğenimi kazandı. Bugün Aprantisi Yusuf Cengiz İdaresi'nde benim birinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine Ersin Kılık İdaresi'nde piste çıkacak kaliteli safkan 3 numaralı Öz Yazar'da 4 numaralı Şeşen Bey'ine ilk rakip gördüğüm isimdir. Yine 7 numaralı Mırzınar beğenimi kazanan bir başka isim bugün Ferit Yardımcı İdaresi'nde piste çıkacak Sayın Ozan Tan Yiğit'e ait 7 numaralı Mırzınar da bugün sırasıyla kuponlarda bulunması gereken isimlerden. Yine 2 numaralı Gülayfer 11 numaralı Öz Latika ve 10 numaralı Ündeğer benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimler. Yine 9 numaralı Mürlü de bu koşunun bombasını patlatabilecek kapasitede bir safkandır arkadaşlar. Arkadaşlar Altıgan'ın ikinci ayağı programın dördüncü koşusu 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak. Maiden yarışta devam edecek. Burada da yine 11 numara Big Afrika. Özellikle bu yarışı kazanmasını beklediğim bir isim. Son yarışı şartlı 3 koşuda 54 kilo sikletiyle Soneri markası güzel bir üçüncülük elde etti. 6 lira 80 kuruş ganyanla bugün bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek bugün Harun Altınkılıç idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 12 numaralı Longing Time Menderes Avşar idaresinde piste çıkacak Lionheart temsilcisi bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine evet arkadaşlar, yine 5 numaralı Ferhat Bey ve 1 numaralı Abana Bey'i bu koşuda bana göre yeterli olacaktır. Buraya da 11, 12, 5 ve 1 şeklinde öneriyorum ve altılı ganyanın 3. ayağı programın 5. koşusuna geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı Yamak 2 arkadaşlarımıza ait bir yarış. Ne zamandır takip ettiğim bir safkan, Koşay Alp'in tayı, Berkoşa'nın torunu, Ekürü safkanlardan 10 numaralı Tumbul Kavçini oldu. Bir türlü o düzlükte arttıramıyor, bariyer dibini güzel kullanıyor, düzlükte iyi ara kapatıyor. Bugün 10 numara Tumbul Kavçinoğlu'ndan güzel bir yarış bekliyorum. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 8 numaralı Dilavera. Özellikle bu mesafelere kadar çok etkili koşabilen bir safkan Sayın Ömer Yardımcı'ya ait. Bugün Yusuf Cengiz Dairesi'nde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 4 numaralı Beton Ayak. Özellikle bu koşuda şanslı olacağını düşündüğüm bir isim arkadaşlar. Bugün 4 numara Beton Ayak, yine ekürü safkanlardan 2 numaralı Koralay. Biliyorsunuz 2 numaralı Koralay'da 5 numaralı Kara Turbo'yla ekürü olarak piste çıkacak. Ve son isim olarak da 3 numara Bradelav bu koşuda sürpriz şansına sahip isimdir. Özellikle bu sene Bradelal iyi form yakaladı arkadaşlar. Bu safkanda dikkat diyoruz ve altılı ganyanın 4. ayağı programın 6. koşusuna geçiyoruz. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının kısa mesafede 1200 mesafede kum pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası yarışı. Esasen bültene baktığımda Bu rakiplerine rahat geçmesini beklediğim, içimden tek yazmak gelen bir isim var. Belki bu grupta daha önce koşmadı. Kısa vade 7 yarış belki kazanmadı ama Kuve'nin temsilcisi özellikle her yarışında söylüyorum arkadaşlar. George Thomas sahalara gelmiş ender safkanlardan, güzide safkanlardan gerçekten çok değişik bir balon ciğer diyorum. Değişik bir ciğer var. Özellikle bu mesafelerde 1200, 1300, 1400'e kadar çok etkili koşuyor tayları. George Thomas'ın torunu 4 numaralı Ünlü Han. Biliyorsunuz Sayın Selami Ünlü'ye ait. Son 3 yarışını Mahmut Ünlü idaresinde ardı ardına peş peşe güzel birincilikler elde ederek buralara geldi. Bugün yine 4 numara Ünlü Han'dan mesafesinde koştuğunu düşünüyorum ve güzel bir yarış bekliyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine grubun kaliteli safkanı 2 numaralı Alp Dağı bugün Mehmet Ali Aktürk idaresinde piste çıkacak. Yine kalite kalitedir diyoruz. Yine 2 numaralı Alp Dağı'nı da 4 numaralı Ünlü Ağa'nın kötü koşması durumunda ilk rakip olarak öneriyorum. Yine 8 numaralı Queen Salima son yarışını çok beğendiğim bir isim oldu. Bugün 8 numaralı Queen Salima'yı da 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Ve 1 numaralı Silver Cloud ve 10 numaralı Şutka'yı da bir yarışta sürpriz isimler olarak öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağını banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle çok beğenimi kazandı. İç kulvardan yaptığı mücadelede son yarışında 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışı dişlere mahsus yarışta ben 3 numaralı Efil Efil'in Adana'da Adana pistinde son koştuğu yarışını çok beğendim. Belki 2019'un evet arkadaşlar 2019 21 12 2019'da koştu ama gerek işlerinde beğenimi kazandı, gerek kalite olarak bu gruptan ben çok kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Uzun bir ara vermiş olmasına rağmen bu grubu geçebilecek nitelikte bir safkan olduğunu, çok uygun grup olduğunu düşünüyorum. Ve bugün bir sene ara vermesine rağmen yaklaşık bir 10 ay gibi bir süre ara vermesine rağmen 3 numaralı Efil Efil isimli safkanı uygun grupta günün bankosu olarak değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu, programın 8. koşusu olan Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla kapanacak. Arkadaşlar burada yine beğenimi kazanan 11 numara Sevay.
Ufak tefek bir yapısı var ama safkan özellikle nefesini iyi ayarlandığı takdirde bu grubu geçebilecek nitelikte bir safkan. Doktor Fong temsilcisi ve bir Royal Abjar torunudur. 11 numara Sevay. Bugün aprantisi, kendisini tanıyan aprantisi idaresinde piste çıkacak. 11 numara Sevay'ı ben birinci şanslı isim olarak tercihliyorum. Yine 10 numaralı Mystic Girl Mehmet Ali Aktürk idaresinde piste çıkacak. El Corredor temsilcisi bugün 11 numara Seva'ya ilk rakip olacak isimdir. Yine geniş oynuyorsak 3 numaralı Catch the Breeze ve 2 numaralı Boyraz Bey sırasıyla burada değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak arkadaşlar. Altı ganyan ilk ayağında 4 numara Şeşen Bey'i, 3 numaralı Öz Yazar, yine 7 numara Mırzınar, 2 numaralı Gül Ayfer ve 11 numaralı Öz Latika. Hatta 10 numaralı Ün Değer'de yazalım arkadaşlar. Altıgan ikinci ayağında ben 10 numaralı Big Afrika ve 11 numara Big Afrika'yı burada günün bankosu olarak yazacağım. Altıganlar 5'te 1, hatta 6'da 1 düştü arkadaşlar. Bayağı düştü. Altıgan 3. ayağında 10 numara Tumbul Kavçinoğlu, 8 numara Dilavera, 4 numaralı Beton Ayak, yine 2 numaralı Koralay, 3 numaralı Bredelal isimli safkanların yanında bir de 6 numaralı Amasyalı yazalım arkadaşlar. Burada bonus isim olarak hatta 11 numara Joker Tumbul'da ilave edelim. Altıganın 4. ayağında 4 numara Ünlü An, 2 numaralı Alp Dağı ve 8 numaralı Queen Salima, 1 numaralı Silver Cloud ve 10 numaralı Şutka'yı da burada ilave edelim. Ve Altıgan'ın 5. ayağında 3 numaralı Efil Efil ara vermiş olmasına rağmen bu gruptan kaliteli safkan olduğuna inanıyorum. İyi hazırlık dönemi geçirdi. Bugün Mehmet Emin Doğan idaresinde 3 numaralı Efil Efil'i günün bankosu olarak öneriyorum ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. Altıgan'ın son ayağında 11 numaralı Sevay, 10 numaralı Mystic Girl, 3 numaralı Catch Me Breeze ve 2 numaralı Boyraz Bey şeklinde öneriyorum sevgili yarışseverler. Yine yedili plase tahmini bekleyen arkadaşlarımız vardır mutlaka, her zaman olduğu gibi bayağı bir talep geliyor arkadaşlar yedili plaseye.
7 PS tahminlerimde de şu şekilde bir analizim olacak. 7 PS'in ilk ayağında ben 1 numaralı Let Me Pass, 6 numaralı Sakarbaşı ve 4 numaralı İstanbul House şeklinde değerlendireceğim. 7 PS'imizin ikinci ayağında yine 4 numaralı Şeşenbe'yi, 3 numaralı Öz Yazar, yine 7 numaralı Mırzınar ve 2 numaralı Gülayfer, hatta 11 numaralı Özlatika'yı da yazacağız. 7 PS'imizin 3. ayağında 11 numara Big Afrika'yı banko olarak yazacağım. 7 PS'imizin 4. ayağında 10 numaralı Tumbul Kavçinoğlu, biliyorsunuz 9 numaralı Dundas'ta da ekürü olarak start alıyor. Yine 8 numaralı Dilaver Ağa, 4 numaralı Beton Ayak ve 2 numaralı Koralay, yine 5 numaralı Kara Turbo ile ekürü olarak start alıyor. Yine 7 PS'imizin 5. ayağına geçiyoruz arkadaşlar. Burada da 4 numaralı Ünlü Han ve 2 numaralı Alp Dağı şeklinde değerlendireceğim. 7 PS'imizin 6. ayağı 3 numaralı Efil Efil'i banko olarak tercihliyorum. Ve 7 PS'imizin son ayağında da 11 numaralı Seval isimli safkanı banko yazacağım. Ve hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Umarım güzel bir tahmin olur. Biliyorsunuz gerek Elazığ gerek Diyarbakır yarışları gerçekten zor koşular. Özellikle tendon problemi olan safkanların bir araya geldiği yarışlar. Kumu kaba olduğu için genelde at sahipleri tendonlu sorunlu safkanları gerek Diyarbakır'a gerek Urfa'ya götürüyorlar, gerek Elazığ'a götürüyorlar. O yüzden burada koşturuyorlar. Umarım Allah hepsinin ayağını düz bastırsın ama çok kolay da yarışlar değil. Çok hırs yapmadan seviyeli bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Çünkü özellikle doğu yarışlarının garantisi yok. Safkanlar genelde arızalı olduğu için ters yarışta çıkartabiliyorlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Tabii sizler de bunun bilincindesinizdir mutlaka. O yüzden özellikle doğu yarışlarına çok da para kaptırmayalım sevgili yarışseverler. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın bol olduğu çok güzel bir gün, çok güzel bir haftaya başlarız. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Kanalımızı bir arkadaşınıza tavsiye ederseniz, kanalımıza abone olursanız hepinize minnettar kalırım. Ama videolarıma beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.